Sevgili seyirciler, Ankara programımız tüm hızıyla devam ediyor. Belki de bölümün en genç girişimcilerinden biri sevgili Zeynel Bey ile birlikteyiz. Özellikle cep telefonu aksesuarları konusunda bölgenin en iyi mağazalarından birindeyiz. En kaliteli ürünleri en uygun fiyata müşterileriyle buluşturan değerli bir isim. Peki özellikle aksesuar alırken nelere dikkat etmeliyiz ve kullanırken de tabii nelere dikkat etmeliyiz, onu birlikte konuşacağız. Merhabalar Zeynel Bey.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Siz de programımıza hoş geldiniz. Şimdi çok genç birisin dedim.
Hoş bulduk.
Kaç yaşındasın?
yirmi üç.
yirmi üç.
Doğru.
Hayırlı uğurlu olsun. Bu sektörde yenisin ama sanırım aileden vardı.
Çok teşekkür ederim.
Bu nasıl gelişti? Bu marka nasıl oluştu?
Şöyle, Zore Aksesuar on beş yirmi yıldır hizmet ediyor aksesuar adına.
Hı hı.
Benim ablamın eşi kendisi sahibidir.
Hı hı.
Bu anlamda yaklaşık iki buçuk üç yıldır yanındayım.
Hı hı.
Bizim toptan bölümümüz var. Yine buraya on dakika mesafeyle. Oranı ben kasasına iki sene kadar baktım. iki iki buçuk sene kadar.
Hı hı. Hı hı.
Bu anlamda zaten niyetim buydu. Orayı temsil eden ilk perakende Zore Premium bayi açmış olduk hamdolsun.
Hı hı. Hayırlı uğurlu olsun.
Bu anlamda yaklaşık bir aydır burada aktif bir şekilde hizmet ediyoruz.
Çok da güzel bir mağaza oluşturdun.
Evet, hamdolsun.
Ee, aksesuar deyince aklımıza çok şey geliyor.
Doğru.
Mağazanda neler var?
Şöyle aklınıza gelebilecek kılıf, kapak, ekran koruyucu, lens koruma, ara kablo, başlık, araç tutucu ve daha binlerce çeşit.
Çeşidimiz var.
Doğru.
Bu çeşitleri neye göre belirliyorsun? Neye göre oluşturuyorsun vitrinini?
Şöyle doğrusu bizim ilk aşamada işlerimiz markaların çıkarmış olduğu cihazlarla alakalı. Örneğin telefon, akıllı saat ve bunlar için kullanılabilecek eşyalar üzere ve nice daha birçok çeşitlerimiz mevcut.
Hı hı. Yani en yeni, en kaliteli ürünlerden oluşan bir vitrinin var.
Aynen o şekilde.
Hı hı. Peki
Ama bizim ana kalemimiz cihazdan ziyade cihazlar için kullanılabilecek en doğru aksesuar.
aksesuarlar.
Doğru.
Peki o zaman aksesuarımızı seçerken neye dikkat edelim? Neye göre seçimimizi yapalım?
Şöyle bu anlamda tabii ki ihtiyaç çok önemli. Şimdi örneğin bir ekran koruyucu alacağınız zaman birebir parlaklık istiyorsanız standart tam kapatan bir cam alacaksınız.
Hı hı.
Eğer yandan bakıldığında görünmesini istiyorsanız hayat özelliğine sahip ürünler mevcut. O cam ekran koruyucuyu kullanacaksınız. Bunların dışında ben hiç parmak izi bırakmasın, daha mat bir yapıda olsun derseniz mat ekran koruyucularımız mevcut.
Hı hı.
Bunun gibi birçok çeşit bulunmaktadır.
Noktadır. Tabii kullanırken de dikkatli olmalıyız verim adına, değil mi?
Tabii ki doğru ürünü kullanmak gerekiyor. Bu anlamda biz aksesuar sektöründe hamdolsun geri dönüşlerimiz çok güzel.
Çok iyi. Niçin sizi tercih ediyorlar? Neler söylüyorlar?
Şöyle bizim olayımız biraz daha kalite, garanti, marka, malının arkasında durma, bu gibi birçok seçenek diğer esnaflara göre fark yaratıyor.
Hı hı. Hı hı. Çok önemli. Hı hı. Yaratıyor. Biz de bu yolda size başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Ee, ileriki projelerde, çalışmalarda yeniden birlikte güzel yayınlar yapmayı dileyelim. Çok sağ olun.
İnşallah hep beraber. Çok sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor.